Ya niye öldün ya?
Alert. Closing the ship's shutters.
Sen Oğlum sen niye benim peşimden ayrıldın?
Oğlum. Ya oğlum birincisi sen
Alert.
Ha, ben
uzun çok hızlı gidiyorsun.
Opening the ship's shutters.
İkincisi elinde orak tutan bir tane ibne geldi benim kafamı kesti gitti. Altıma sıçtım, ben orada yalnızdım ben orada.
sana dedim ki gel çıkış burada.
Ben orada yalnızdım.
Çıkış burada dedim. Peşimden ayrılma.
Sen bilmiyorum.
Alert. Opening the ship's shutters.
Bekle, atlama sakın. Atla! Ölürsün.
Sakin ol. Bir tane yarasa gibi bir böcek gitti. Geçti.
Bir şey olmaz. Onlar kafana atlıyor, seni uçuruyor. Ona dikkat et sadece. Gel beni izle.
Oo çok hiç sıkıntı yok canım.
<laughs> Burada.
Nerede amına koyayım? Giriş her yer simsiyah. Bismillah.
<laughs>
Sude içime doğdun, Sude içime doğdun. Amına koyayım altıma sıçtım.
Dur bekle. Flashlight bende. Gel bende. Bak eşya var. Good night.
Bak.
Ee, fire exit'lara girme Burak, tamam mı?
Neylere?
Fire exit'lara.
O ne amına?
Aa, bak bunlara.
Ha, ne oluyor burada?
Canavar seni yer bırak. Var mı başka?
Allah Allah.
Var mı başka?
Dur bak, girip çıkacağım, girip çıkacağım hemen bekle. Kanka ama girdiğim gibi geri çıkacağım, tamam mı? Bir şey mi olacak?
Çok bas, çok bas. Biraz daha çok bas. Korkma lan, korkma. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok ya. <laughs>
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Bas bas.
Oğlum ne oluyor lan? Amına.
<laughs> Bir şey yok. Bas bas. Bas.
Üzgünüm ama herkesin bunu tatması gerekiyor.
İçim tırstım ya. Hayır, aklımda şey vardı benim. Kapıdan girerim. Gördüğüm gibi direkt direkt E basar çıkarım diye düşünüyordum. Hiç öyle değilmiş.
Ben uyardım tamam mı?
A- Aşağılık serseri.
Uyardım tamam mı? Baktım şey yapmıyor. Neyse dedim yaşasın.
Adi ya. Ama harbiden içime doğru sıçtım yani.
Bir tane doğru kapı oluyor.
Ne doğru olduğunu nereden? Birazcık.
Kalabalık güzel ya.
Bu ne lan? Ulan bir şey buldum bir dakika. Bu ne ama? Bu ne oluyor lan bana? Lan ne oğlum? <laughs> Nasıl çıkıyoruz animasyondan?
C'den C'den şeye bas işte. Modu durdura bas.
Oğlum dur.
Ortadaki ha.
Hah, tamam.
Benimkiler daha güzel ya. Bak Beyza'nın en sevdiğimiz bu.
Seninkiler bende yok mu?
Var. Bak benim üstüme gel B'ye bas. Bu benim en sevdiğim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Biz nerelere düştük ya.
Çok güzel değil mi?
Çok iyi.
Bak benim öbür sevdiğim Among Us'lar.
Oğlum bende de var mı ondan? Ben görmüyorum Among Us'ları.
Evet. Var var.
Ben niye görmüyorum?
Ben görüyorum sizi. <laughs> Sakin ol. Ama asıl saf olan bu ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hey Chris, check out this new item I found in the cyber world.
Ne lan? Ha.
Ben buna kopuyorum.
Ah. Oğlum ya yapıştık yere dur.
Bak ölüyor sonra.
<laughs>
<laughs> Ben bunu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, yerde sürünüyoruz.
Aha modlar kullanırken.
Bir şey diyeceğim.
Ha,
Lan oğlum bunu kullanırız ha.
böyle mi gezeceksin hayaletlerin yanında?
Animasyon bitmesi he bö- böyle gezeriz ki.
Salak hayalet şey canavarlar ona bakmıyor ki.
Ee.
Aa, bu da çok iyi bak.
Listen, boy. My first love story. My angel and my girl.
My sunshine.
Ne amına koyayım.
Ay bu benim yeni favorim.
<clears throat> Kolunda bilezik mi var lan senin?
<laughs> Evet.
Bu ne lan? Ananı sikeyim. Karakopter, karakopter. <clears throat> Oğlum ne çok boş iş var lan.
Böyle papa, pari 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 papa, papa.
Allah belanı vermesin.
Allah'ım çok iyi.
Abi bu yani <laughs> bir oyuna niye bunu eklersin ki ya?
Çok seviyoruz.
Hani bana bana deseler ki gecenin dördünde ne yapıyordun? Sude ile karşılıklı Gangnam Style oynuyorduk.
Ama çok iyi değil mi? Sarıplara, sarına.
Bir de bir de sonuna kadar da şarkıyı sürdürmüş yani.
Bak patlıyor. Kırarına.
Ben patlayacağım şimdi.
Hoppa kapıda. Çok iyi ya. Dur. Bu ne bunu da bilmiyorum.
Aha,
En sevdiğim, en sevdiğim. Hepsi çok gerekli değil mi bu arada?
aşırı.
<laughs> Değil mi?
Yani olmazsa ben bu oyunu oynamam.
Değil mi, değil mi? Evet. Ne düşünüyorsun?
Senin kafan yok. Yemiş bir kafa.
Nasıl kafam yok?
Senin kafana biri yemiş.
Nasıl kafam yok lan? Nasıl yemiş ya?
Kafanın kafa... Aa, aa, görüyorum şu an. Ronaldo mu?
Var ya kafam.
<laughs> Ronaldo Hakan ne yemiş?
Evet. Al düdük çaldım sana.
<laughs> Tamam, orada karanlıktan görünmüyormuş. Şu an, şu an görünüyor.
Hı? Lan satayım. Kişi daha olsa
Dört kişi işte. Bunun hepsi farklı farklı oluyor.
ama uy- uyumlu çalıyor.
Hı hı. Çok iyi değil mi?
Harbi iyi la bu. Oha bu iyi oldu lan. F'ye basıyorum düzelmiyor bu.
Benim de oldu az önce.
C'ye de mi düzelmiyor lan ya? Aldım. Heh.
<laughs>
Tamam düzeldi. Ya ben basıyorum basıyorum olmadı.
O kadar fazla.
Oğlum aman hepsini yapmışlar lan.
Çok iyi değil mi?
Aa etrafında bir şey oldu.
Ya bir şey vardı, onu bulamadım ya.
Allah belanı vermesin, kapat şunu kapat şunu.
<laughs> Niye?
Kemal Can Parlak olduk amına.
Dur kayret. Ping bang. Aa bak bu bu. Ay ay gitti ya. Neyse bak izle.
Hmm.
Bing bang bang. Ben bunu da çok seviyorum. Bak bir de bunun var. Bu bir animenin, bu animenin endingi bu arada bak.
Aa, bu ne lan? Koltuk var, oturacağım dur. İnaşma.
Bana bak. Ben ben bunu ezberlerim. Dur bekle, koltuğumu şöyle alayım. Nasıl alayım? Şöyle alayım ben.
Ne alaka masayla koltuk ne alaka ya?
Şey dansta var. Bekle. Kok kok kok.
Ha.
Sana dönemiyorum lan. Ha.
Küçük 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 küçük. Çok güzel oldu çocuk.
Bakın beynim eridi ya. Yemin ederim beynim eridi ya.
Çok etkileyici değil miydi?